Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Demet Özdemir ve e, Oğuzhan Koç aşkından yepyeni haberler getirdik. Bildiğiniz üzere uzunca bir süredir e, çift arasında aşk dedikoduları e, söyleniyordu. Fakat her ikisi de bu aşkı yalanlamıştı. Fakat yeni yılın e, Alaçatı'da birlikte geçirdikten sonra e, çiftin yalanlayacak bir e, durumu kalmadı artık ve herkes aralarında aşk olduğunun ispatlandığını söylüyor. Umarız yakın zamanda açıklama yaparlar. Peki arkadaşlar, sizler Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'u birbirine yakıştırıyor musunuz? Fikirleriniz bizim için çok önemli. Yorum kısmında bildirirseniz çok seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.